Arkadaşlar merhaba. Instagram'da en son bitirdiğimiz projemiz Golf 7.5 için canlı yayına başlıyoruz. Gerek yok, kaldırma. Hoş geldiniz. Bugün ikinci canlı yayınımız. Projelerimiz bittikçe canlı yayın yaparak uzun soluklu işlemlerde size mümkün mertebe detaylı bilgi vermeye çalışıyoruz. Katılımlarımız biraz azsın. Arabamız hakkında size detaylı bilgi verelim. Hoş geldiniz. Yaptığımız canlı yayınlarımızı akabinden YouTube ve Instagram TV kanallarına aktarmaktayız. Instagram'da bazen sesle alakalı problemler oluşabiliyor. Bu yüzden videolarımızı YouTube ve Instagram TV kanallarından izleyebilirsiniz. Arabamız Volkswagen Golf 7.5, yani 7'nin makyajlı kasası. Arabamızda daha önce arka difüzör değişmişti. Orijinal Volkswagen amblemli difüzörümüz. R egzoz uçları yapılmıştı. Müşterimiz ses istemiyordu. Şu anda arabamıza tekrardan ses talebinde olduğu için geldi. Downpipe'ını yaptık. Euro 6 motor. Bugün de birkaç story atmıştık zaten bununla ilgili. Arabada daha önceden farklı bir yerde yazılım yapılmıştı. Yani bu arabalarda yazılım girildiği zaman downpipe yapılmadığında, yani arabadaki partikül filtre çıkartılmadığında kısa solukta bir şey olmayabilir ama uzun metrajda partikülün dolmasına sebebiyet verebilir. Bu sebepten dolayı biz yazılım girilebilen arabalarda problem olmaması için downpipe'ı da öneriyoruz teknik olarak. Yeterince katılımlarımız arttı. Bu arada ön tarafta iki tane daha projemiz var. 418'imiz. Şu anda yazılım işlemlerine başlandı. Egzoz sistemlerini yapıyoruz. Diğer yine ön tarafta 2012 makyajsız kasa bir Scirocco'muz var. 122'lik. Bu arabamızda da inşallah yarın yapıp teslim edeceğiz. Difüzör, Varex'imiz, AKRAPOVİÇ egzoz ucumuz. Belki müşterimiz yazılım talep eder. Arabamızda 150-160 beygirleri çıkartırız. Bu arada bu arabada da stok 136 418 komple kit yapıyoruz. Yazılımla beraber ortalama 160-170 bandında olacak. Şimdi arabamıza başlayalım. Arabamızda öncesinde müşterimiz farklı bir lokasyonda yazılım yaptırdığı için, partikül üzerinde olacağı şekilde yazılım yapıldığı için şu anda partikülden sonra bir güncelleme yaptırması gerekiyor. Ses ona nazaran yine bir %15-%20 civarında artış olur. Şimdi sese geçiyoruz arkadaşlar.
Sessiz moda geçiyoruz. Arkadaşlar arabada limitör olduğu için stok halde 2500-3000 devrin üzerine çıkmıyor. Bu motor korumayla alakalı. Motorun kendi şeyi. Şimdi dışarıda gazlarken sesini dinleteceğiz. Bu arada da kompresör bizi sabotaj etti. Biraz bekleyelim. Buradaki sesi dinletelim. Ondan sonra dışarıda gazlama sesini dinleteceğiz size. Arkadaşlar dışarıya çıkıyoruz. Yazılım olarak biz Doktor Eku ile çalışmaktayız arkadaşlar. Çalıştığımız firma Doktor Eku'dur. Dışarıdayız. Arkadaşlar sanayi bölgesi olduğu için böyle ara ara sabotajlar oluyor. İdare edeceksiniz artık. Şimdi şöyle gazlarken bir iki dinletelim size dışarıda. Mümkün mertebe aktarabildiğimiz kadar. Arabamız dizel 1.6 motor. Euro 6 motor tipi.
Arabamızdaki ses şu anda güzel fakat dediğimiz gibi yazılımla güncelleme yapıldıktan sonra çıkacak olan ses daha da iyi olur. Şu anda arabanın üzerinde yazılım var ama partikül filtre üzerinde eski haliyle olan yazılım olduğu için ses biraz düşük. Bunun yazılım sonraki güncellemeden sonra %10-15 civarında ses artışı olur. Şimdi arabamızın sahibi Sedat Bey'le ufak bir röportaj yapalım. Şöyle kendisini alalım. Sedat Bey buyurun.
Arabanın kenarına alalım abimizi.
Abi çok güzel bir işçilik oldu.
Abi şöyle yana arabaya doğru alalım seni. Gel.
Elinize sağlık.
Biraz böyle şey oldu, sürpriz oldu sana ama.
Evet, beklemiyordum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi siz bizim daha önceden müşterimizdiniz. Bize gelmiştiniz.
Evet, doğru.
R difüzörünüzü, egzoz uçlarınızı yapmıştık.
Evet, doğrudur.
Şimdi de farklı bir yerde yazılım yaptırdınız. Arabanın üzerindeki partikülle. Biz zaten bunu anlattık ama ufaktan geçiyor. Biraz arabanın yanına gelelim. Şimdi ses almaya karar verdiniz.
Doğru.
Downpipe'ınızı yaptık. Şu anda arabadan ses aldık. Bir yazılım güncellemesi yapacağız. Akabinden seste bir %10, %15'te artış olur.
Evet.
Takriben. Bir nasıl oldu, nasıl etti bir anlatırsanız bunlar hatıra olarak kalsın abi.
Yani şimdi zaten araştırdığınız zaman en iyi burası olduğunu anlıyorsunuz. İnternetten falan baktığınız zaman. Egzozda ses almak istiyorsanız. Ya bir de dizel araç olmasına rağmen çok güzel bir ses aldık. İşçilik çok iyi. Gelen arkadaşlarımız var. Onlarınkinde bakıp geldik zaten. Referansla geldik buraya. Memnun kaldık.
Gittiğiniz yerde bizim ustamız var gibi bir olay, onu bir anlatsanız, o bir güzel bir anıydı ya. Egzozla alakalı bir maceranız olmuş.
Ha evet, bir yere gittim ben.
Onu bir anlatırsanız.
Arkadaş altına bakacaktı arabanın. İşte egzozu nerede yaptırdığımı falan sordu. İşte sizden bahsettim de orada yaptırdığımı falan. Dediler ya bizim ustamız da var hani yardımcı olur sana falan. Aracı kaldırdıktan sonra bir baktı, çok iyi dedi işçilik falan. Hani ne kadar yaptırdım, bir de fiyat da uygun gelince bayağı bir şaşırdılar. Kendi ustalarından hiç bahsetmediler sonra. <laughs> Öyle bir durum oldu yani.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bu da güzel bir hatıra olarak kalsın size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sürpriz oldu.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.